Günaydın millet, hoş geldiniz. Bugün Adana'ya dönüş yaptım. Kısa bir süre Adana'da kalacağım. İzmir'den geldim, ayağımın tozuyla kendimi sahile attım. Karataş'a geldim. Su üstü yüzdüreceğim bugün. Birkaç tane de jig aldım. Yeni jig gördüm. Çok hoşuma gitti. Onları bir denemek istiyorum. Bugün su üstü ve jig çalışacağım. Saat şu an 5.30 civarı. Bir tık geç geldim. Keşke daha erken gelseydim ama hiç uyumadım. Yoldan geldim. Direkt kendimi buraya attım. Bu yorgunlukta bakayım nasıl bir av yapacağız. Evet, ben sabırsızlanıyorum. Şimdi hemen at çeke başlayacağım. Su üstüyle başlayacağım. Sahilde belki oturarak yaparım. Sudan uzak duracağım. Levrek çok kıyıda avlanıyor. Bizim buralarda sığ. Geçen bir av yapmıştım. Kameram yoktu ama küçük bir tane su üstü var. Baratekıl'ın sambası. İnanılmaz bir av yaptım. Çok güzel bir yem. Çok hoşuma gitti. Bugün özellikle sırf o yem için geldim. Bugün su üstüyle bir şeyler toplamaya çalışacağım. İnşallah güzel balıklar çıkar. Sizlere de güzel görüntüler gelir. Ben sabırsızlanıyorum. Hemen başlamak istiyorum. Size de şimdiden abone olun diyeyim. Lütfen abone olursanız beni onur edersiniz. Sizlerin desteği benim için önemli. Hadi bakalım, iyi seyirler. Şimdi su üstü atacağım. Şöyle kutuda 5 tane renk var. Şununla başlamayı düşünüyorum. Su bulanık ya. Beyaz belki daha iyi olabilir. Yüzüşü güzel zaten. Ben bu yemi çok sevdim. Baratekıl'ın sambası. YouTube videosu çıkaramadım. Kameram yanımda yoktu. Bir tane böyle Instagram'a atmıştım. Instagram'ımı da aşağıya yazıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Bir sorunuz olursa ya da gittiğim yerleri paylaşıyorum. Onları merak ediyorsanız bana Instagram'dan takibe başlayabilirsiniz. Şimdi su üstüne geçelim. Şununla başlayalım. Barra Tackle Samba. Atışlara başlayacağım. Şöyle benim bir şezlong gibi sandalyem vardı. Orada oturacağım. Levrek kıyıya geliyor. Görünmek istemiyorum. Ya yere oturacaktım ya buna bu engin diye burada başlayacağım. Bakayım aksiyonu verebilirsem böyle oturarak devam edeceğim. Su üstünden vazgeçtim. Jig atacağım. Balık ileride avlanıyor, öyle gördüm. Bakın şöyle MV'nin bir jigini buldum. Eyf galiba serinin adı. 15 gram. 3 rengini aldım. Şimdi beyazla başlıyorum. Su çok bulanık. Pembe beyaz daha ilgi çeker diye düşünüyorum. Jig'le başlayacağız bakalım. Kalktım şimdi, uzakta avlanacağım için denize yakın olmakta bir problem görmüyorum. O yüzden şöyle ayakta atacağım. Hem jig'i de daha uzağa atayım diye biraz da bileğime kadar suya girdim. Atışlara başlayalım bakalım.
Az önce otururken ileride oynaklar gördüm. Herhalde çatal avlanıyordu, liçe avlanıyordu. Ben de kalkın biraz daha uzak atış yapayım diye jige geçtim. İnşallah jigle bir şey yaparız. Birazdan su üstü deneyeceğim. Biraz daha şişmesini bekliyorum. İlk geldiğimde su çok düşüktü. Bakalım İnşallah güzel bir şey çıkar.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Aha bir tane vuruş aldım. Hadi oğlum devam et, devam et. Aha aldım bu sefer. Ah gene alamadım. Aha aldım. Aldım bu sefer. Çatal herhalde. Bıraktı mı ya? Yok, almışım. Aa levrek. Vallahi levrek geldi. Levrek değil de ispendek. <laughs> Oo, güzel. Bunu salacağız ama. Bakayım, evet çok güzel. Hiç yaralanmamış. Yavrum benim yandan saldırdı herhalde. Bravo. Şimdi bunu öpüp salacağız. Çıkaralım bakalım.
Evet, şu iğneyi çıkarıyorum. Bu güzel ispendeyi öptüm. Hadi bakalım oğlum. Git güzelce yüz bakalım. Bravo. Uf, fişek gibi gitti. Bravo. Bayağı uzakta bastı. Ben bu kadar uzakta basacağını tahmin etmiyordum. Çatal diye düşündüm. Vallahi levrek geldi. İyi, güzel. İnşallah devam vardır. Su üstüyle başladım. Su düşük diye vazgeçtim. Jig atmaya karar verdim. Balık da biraz ileride oynuyordu. Biraz daha şişsin su. Su üstüne geçeceğim. O ileride bayağı su üstünde avlanıyordu balık. Ben çataldır diye düşündüm, liçadır diye düşündüm ama levrek geldi. Bilmiyorum artık o avlananlar yine liça mıdır? Göreceğiz. Aldım bir şey. Getiriyor, bakalım ne gelecek. Şu şeyimi açayım. Maskemi. Oo, bastı. Çatal muhtemelen bu. Gel oğlum. Geziyor, bayağı geziyor. Bakın nereye gitti. Sağda vurdu, sola gitti. Oo. Çatal çatal zıplaya zıplaya geliyor. Bakar mısınız ya? Gene omuz atmış deli. Lan deli manyak. Bunlar var ya, gerçekten kırık balıklar ya. Bak. Kırağa bak, kırağa. Şu boylara bakın ya. Bunlar ama çok çabuk büyüyor. Ben şimdi bunu salim var ya, bir ay sonra kocaman olarak gene yakalarız. Liça. Bizim burada çatal. Bunu öpüp salalım. Dur oğlum, dur, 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 dur. Dur, bırakacağım seni, dur. Evet, bu çılgın, yakışıklı, çıplak balığa salıyoruz bakalım. Hadi oğlum. Git. Büyü yine bize gel.
Ha. Çatallar kendilerini göstermeye başladı. Bak balık biraz şok geçiriyor. Suyun üstündeydi, gitti şimdi. Devam edelim bakalım nasıl olacak. Bunlar biraz daha kıyılarsa su üstüyle de alabiliriz. Ben su üstü çekmek istiyorum ya. Ben su üstü yüzdürmeye geldim. Biraz daha şişsin, hemen su üstüne geçeceğim. Zamanı bekliyorum. Oo bak şurada oynak var. Çıkarıp oraya atacağım şimdi. Evet, orada bir hareket var. Jig'i biraz yavaşlatayım. Bak bak bak, orada sürü var, o sürü. Hızlı hızlı toplayayım, oraya bir atayım hele. Vallahi iyi yere düştü. İnşallah getiririz oradan balığı. Aha aldım. Ah bıraktı ya. Hadi oğlum düş peşine, hadi düş peşine. Bak kesin çatal. Bu hemen ısırmıyor. Önce vuruyor sonra ısırıyor ya sersemletip. Sırtına takıldı çıktı. Aha bak vuruyor, peşinde alamıyor. Aha aldım. Oo iyi mi bu, sırtından takıldı diye mi böyle geliyor? Oo bayağı yukarıda aldım. Bak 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 sıçrayışa bak bak. Allah Allah. Manyaklara bak, ah bıraktı be. Ya bu var ya, çatalın avı inanılmaz zevkli ya. Balık çılgın çılgın. Vallahi hastasıyız bu balığın ya. Bu artık Eylül'ün sonuna kadar buralarda. Jig'i düşürmeyi beklemiyorum artık. Yukarıda vuruyor. Az önce hemen sardım bir denemek için. Baktım yukarıda vuruyor. Şimdi dalgalar artık çoğalacak. Bu saatten sonra ses çok iyi olmaz.
Ah vurdu. Aha aldım. Aha bak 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 nasıl su üstüne sıçradı bak. Manyağa bak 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 bak. Bak suyun üstünden geliyor. Bak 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 deliye bak. Lüfer misin sen lan deli? Deli manyak gel buraya. <laughs> Ya bu çatal çılgın ya. Gel. Gel bakalım. Küçücük de ya, bakar mısınız? Aa ısırmış. Isırmış vallahi. Güzel. İyi, fazla canı yanmaz. Evet. Bugün yakala sala döndü. Bunda biliyorsunuz limit 45 santim. 45 santim üzeri tutarsam bir tane alırım. Ama bu boyları mecburen salacağız. Gerçi biz nesil için yine salıyoruz da. Ah vurdu, alamadı. Hadi devam, hadi. Hadi. Hadi sen alırsın hadi. Hadi bir daha bırakma peşini, hadi gel. Balık yukarıda ya. Ya pardon. İleride hala gelmedi. Su üstüne döneceğim. Su da şişmeye başladı. Bakın ilk geldiğimde dalga buraya kadar geliyordu. Şimdi yukarı kadar geliyor. Birazdan herhalde su üstüne başlarım. Şöyle bir iki tane daha liça yakalayayım. Epeydir at çek yapmıyordum. Elim şişmiş. İyi geldi vallahi bunlar. Şimdi biraz mola verdim. Arabanın gölgesinde oturuyorum. Bugün çok kısa av yaparım diye güneşlik getirmedim. Çünkü Adana çok sıcak. Korkunç bir sıcak var. Sabah suyu yapar kaçarım birkaç saat dedim ama istediğim av olmadı. Biraz daha levrek kovalamak istiyorum. O yüzden deneyeceğim. Su daha şişecek. Şöyle göstereyim. Bakın artık arabanın buraya kadar geliyor su.
Tam şişsin. Bir de düşerken deneyeceğim. Tabi sıcaktan etkilenmemeye çalışacağım. Sağlık önemli. Uzmanlar uyarıyor zaten, Adana'da ya da Türkiye'nin genelinde dışarı çıkmayın bu saatlerde diyor da suyun zirve zamanı saat 11. İşte bir bakacağım duruma göre, havaya göre zaten videonun devamında haberleşeceğiz. İnşallah güzel levrek de yakalarım. Su güzel aslında. Şerbetli dediğimiz, böyle tam berrak olmayan, çok da çamur olmayan bir su. Levrek alırım diye umut ediyorum. İnşallah bakalım. Aldım bir tane daha. Bu sefer jigin rengini değiştirmiştim. Bir de onu bir deneyeyim bakalım dedim. Geliyor bak. Paket olmuş. Ha bak gene ağzından yakalamışız. Şöyle bakın, bu jigin rengi de çok güzel ha. Küçücük ya. Hadi bakalım. Yüz sen. Oo. Ulan havada yakalamış ha. Bakar mısınız ya? Daha sarmadım bile. Oo baba zıplayışa bak bak. Ya manyaksınız siz ya. Allah'ın manyakları. Jig süzülürken almış. Aksiyon bile vermeme fırsat vermedi. Gel bakalım kırık. Bu ilk yakalandığı an yukarı sıçrıyor ya. Efsane bir görüntü ya. Lüfer avı gibi. Oh dur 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 dur. Evet şu çatlağı da çıkaralım salalım. Bunların büyükleri de vardır aralarında. İnşallah bir tane ondan denk gelir. Niyetimiz o. Evet çıkardık. Çok kalite bir jigmiş ya. Ya zaten gördüm formu, çok hoşuma gitmişti. İşte yaptı bugün. Bunu salıyoruz.
Evet. Git bakalım. Heh. Bunlar çabuk strese giriyorlar. Var ya. Şu son ikide her atışta balık aldım ha. Balık uzakta ya, yaklaşmadı. Mecbur jig çalışacağız. Heh, iyi yere düştü. Bak düz sarımda da yine sallana sallana geliyor. O yüzden bu jigi tuttum. Bunu dikeyde de bir denemek istiyorum. Tekneyle hava çıktığımda. Bakalım oradaki performansı nasıl olacak. Ah, burada alamadı. Aha, aldı. Aldı. Aldı, aldı, aldı. Ho, gene. <laughs> Manyak sıçradı suyun üstüne. Manyak ya. Helal lan sana çatal. Deli balıksın ha. Gel, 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 gel. Aa, şurada kaçtı. <laughs> Neyse. Salacağımız boydu zaten. Evet millet, ben avı bitirdim. Hemen gölgeye kaçtım. Saat daha 9. 10 bile olmadı. Şöyle <laughs> göstereyim etrafı. <laughs> Bakar mısın? Bu Tuzla'da bu ağaçlardan çok var. Geldim altına. Hatta bizim Leo ile burada bir yemek pişirdiğimiz video var. Onu da yukarı koyayım. İzlemeyen varsa göz atabilir. Anlatalım bugünü. Bugün bir de farklı bir tecrübe oldu bize. Eski tecrübelerimiz bize diyordu ki öğlene kadar av yapabilirsin. Öğlen hava çok sıcak olduğu için yazları balık kıyıdan derine doğru gidiyor. Oraya jig yetiştiremiyoruz ya da attığımız yemleri yetiştiremiyoruz. Ama bugün çok sıcak olduğu için bu hafta biliyorsunuz El-Nino sıcakları varmış Türkiye'de. Adana'da bunu layıkıyla bizi pişirerek gösteriyor. Saat 9'da balık falan kalmadı, kesti. Ben su üstü de atacaktım. Kıyılayınca balık su şişince. Saat böyle 11'e kadar şişiyordu. Dedim ben 9'da 10'da herhalde Balığı kıyıda alırım ama düşündüğümüz gibi olmadı. Bu aşırı sıcaklar bize bir tecrübe daha öğretti. Burada av demek ki 5'ten başlayıp 7'ye 8'e kadar bir süre devam edecek. Sizler de gelip burada işte benim yaptığım yöntemle av yapabilirsiniz. Karataş Tuzla'dayız. Tuzla'dan sahile inince hemen istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Ben drone ile etrafı çektim, göstermeye çalıştım. Bura ailenizle de gelebileceğiniz bir mera. Hemen Tuzla'da sahile iniyorsunuz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Kum çok kaba. Sıcak olduğu için çok ağır bir arazi şartı oluyor. 4 çeker araba bile zorlandı. Benim 4 çeker iyi bir 4 çeker. Ben zorlandım birkaç yerde, böyle bayağı bir uğraşmak zorunda kaldım. Yani o yüzden arabanızla gelirken arabanıza dikkat edin. 4 çekerler olmayanlar zaten burada asfaltta bıraksın, yürüyerek gitsin. Zaten çok yakın, hemen 1 dakika mesafede av yapabilirsiniz. Bugün MV'nin EIF modeliyle avlandım ben. Jig'i gördüm, çok hoşuma gitti. Aldım birkaç tane ama biraz pahalı maalesef. 280 liraya aldım. Ama çok güzel bir jig. Teknede de deneyeceğim bunu. Tabanda balık yazdığı zaman bunları kullanmayı istiyorum. 3 tane aldım ben. Siz de başka jiglerle deneyebilirsiniz ama bu jigin şeyini gördünüz. Neredeyse her atışta balık aldım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Her zaman olduğu gibi diyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Hadi hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.